Merhaba dostlar. Bu videomuzda Feyzullah ismini analiz edeceğiz. Feyzullah ismini Arapça harflerle yazdığımızda F, Y, Vat, Elif, Lam, Lam, H harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri 956'dır. İsmin ebcedine göre esması ya Hafiz esması, değerli taşı da lacivert taşıdır. Feyzullah isminin uyumlu isimleri Suzan, İlayda, Zeynep, Ayşe, Rahime gibi isimlerdir. Bu ev ve aile ile ilgilenen bir kişi olduğunuzu ve hayatta büyük sorumluluklar yükleneceğinizi gösterir. Biraz depresyona meyilli kişilerdir. Ama özünde iyi huylu, çalışkan olduğunuzu, hayatta karşılaşacağınız tüm zorlukları göğüsleyebileceğinizi, tüm zorlukları aşabileceğinizi gösterir kardeşlerim. Bu harf karakterinize yaptığı etkilerden birisi analizinizle alakalı şunu söyleyebilirim. Sakinliği temsil eder, uysal, güvenilir kişilerdir bu insanlar. Analiz olarak bunu söyleyebilirim. İdeal bir sevgilidir, biliyor musun? Yani romantiklikte falan oldukça iyidirler. Sevgilisini, sevdiği insanı yüceltmekten zevk alır. Dışarıdan böyle gösterişli görünse de özünde sıcak insanlardır. Evine, ailesine düşkün insanlardır. İyi huylu, çalışkan kişilerdir. Hayatta karşılaşacağınız tüm zorlukları aşabilecek güçtesinizdir. Özellikle en büyük göze çarpan özelliği bunların kardeşler karakteristik olarak ev ve aile ile çok ilgili insanlardır. İnsana zihin gücü ve kültür zenginliği veren böyle enerjileri vardır, davranışları vardır. Bu insanlar böyle müzisyenlik konusunda ve konuşma konusunda yetenekli insanlardır. Enerjilerini başkalarına verdiği için biraz böyle çabuk tüketir. Yani atak olamazlar çok fazla. Bir de hayal güçleri çok geliştiği için düşle gerçeği birbirine çok karıştırırlar sevgili dostlarım. Bu insanlar ruhsal karışıklık bu insanlarda vardır. Yani üzüntü ve sevinci bir arada yaşayan, ruhsal gelgitleri olabilen kişileri efendim ifade eder. Bu insanlar böyle çok fazla ilgi alaka duymak isterler. Zihin gücü ve kültürel açıdan zengindirler.
Konuşma yetenekleri, hitabet yetenekleri ön plandadır. Müzikal manada da ses olur, dinleme olur. Yani müzikal yetenek sadece şarkı söylemek değil, bazılarının kulağı çok sağlam oluyor mesela. Hayatın olmazsa olmazlarından birisi de duygusallıktır bu insanlarda. Ve hemen hemen %90'larında böyle biraz cinsellik de hocam ön plandadır. Sözlü veya konuşmaya dayalı bütün meslek dallarında başarılı olurlar. İlim sahasında çok başarılı olurlar. Her ortama, her topluma kolayca uyum sağlayabilirler. Bu kardeşler özellikle define, petrol aramada kullanılan bir çubuğa benziyor ya bu Y harfi. Tefekkür, insanlık, sırdaşlık gibi özellikler bu harfin kişiye kazandırdığı bir özelliktir. <clears throat> Bu insanlar çok fazla böyle darlanmaya, kısıtlanmaya falan gelmezler. Özgürlüklerine düşkün insanlardır. Özgürlüklerinin kısıtlanmasından haz etmezler. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarlar. Geçmişlerini asla unutmazlar ve güçlü bir kişilik yapısı gösterirler değerli kardeşlerim. Yine bu kişilerin karakterleriyle alakalı analizlerde şu ifadeler öne çıkar. Açık sözlü ve çekici olurlar. Geçmişi unutmazlar. Anıları hep tazedir. Dirayetli ve güçlü insanlardır. Maddiyata biraz önem verirler. <clears throat> İlmi açıdan başarılı olurlar. Her ortama, her topluma kolayca uyum sağlayabilecek kapasitede insanlardır. Muazzam bir güç, efendim, muazzam bir enerji vardır. Ancak değerli kardeşler, bu güç insanı böyle çok güçlü ve çok güçsüz yapacak niteliktedir. İçgüdülerinin emirlerine boyun eğerlerse hayattan zevk alamazlar. Bu kişiler bir ileri bir geri düşünceye sahip olurlar. Ve genellikle bu kişilere baktığımızda kardeşler, bu insanlar genelde maddi sıkıntı çekmezler. Politikada başarılı olabilirler.
Acı çekeceklerini bile bile aşka inanmaya kardeşlerim devam eden insanlardır bu insanlar. Mesela bilimsel açıdan başarılı, okumayı seven, akademik anlamda başarılı kişileri ifade eder. Hassas, samimi, böyle biraz hayalperest insanları temsil eder. Bu kişilerin karakteristik analizlerine baktığımızda bilimsel yönden başarılı olduklarını söyleyebiliriz. Başı dertte olan kişilere yardım etmeyi severler, yardımsever kişilerdir. Aynı zamanda sırlarını söylemeyi de kardeşlerim pek sevmezler. Bu insanlar siyasette başarılı olurlar. Efendime söyleyeyim, maddi sıkıntı çok fazla çekmezler değerli kardeşlerim. Bunlar da karakteristik analizleriyle alakalı söyleyebileceklerimiz özelliklerdendir. Bu kişilerin karakter analizlerine baktığımızda hiç beklenmedik bir başarı, hiç umulmadık bir yetenek kazanabilirler. Ve bu insanlar böyle içine hani harfle de alakalı içine her şey konulan bir kaba benzer. Yani bu kişiler şanslı kişilerdir. Her şeyi öğrenmek, her konuda bilgi sahibi olmak için güç harcarlar, çaba sarf ederler. Ancak gel gelelim bu insanlar biraz kararsızdırlar yani. Değerli kardeşler, durgun görüntülü, çok ağır hareket eden, hani işleri biraz ağırdan alan, hatta bazıları bu insanlar için şey der, ya burada çok savsaklıyor işi filan der. Bu tarz bir profil çizen kişiliktir. Karakter analizlerine baktığımızda bunları görürüz. Durgun olduklarını, işi ağırdan aldıklarını, sevdiği insanı ama mesela her şeyin üstünde tutar. Genelde başarılı olurlar, yetenekli insanlardır, açık görüşlüdürler. Her fikre kardeşlerim açıktırlar. Bu insanlar değerli kardeşler bir bilgiye sahip olmak için, bir konuyla alakalı bilgi sahibi olmak için çok çaba harcarlar. Zevkli, zevk sahibi ve azimli insanlardır diyebiliriz. Bu kişiler böyle popüler, bilgili, donanımlı, başarılı insanlar olurlar. Ve bu insanların sezgileri çok kuvvetlidir. Bu kişiler mesela aşk insanıdırlar. Başkalarının problemlerini anlamak ve olayları çözmek işinde bunlar çok iyidirler. Ya bu kişiler için olayları çözmek, problemleri anlamak, bir çözüm üretmek falan buna kolaydır yani. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli kişilerdir bu kişiler.
Sevgili kardeşlerim, bilgili, başarılı insanlardır. Ön sezileri oldukça kuvvetlidir. Hem kendi başlarına gelen problemlerinin çözümünde, gerekse başkalarının karşılaştıkları problemleri çözmekte sevgili dostlar başarılıdırlar. Evet, problem çözümü anlamında başarılıdırlar. Yine bu insanlarla alakalı kardeşlerim sezgileri, altıncı hisleri çok sağlam olur. Bunu söyleyebiliriz. Ve bu insanlar kardeşlerim bir derdiniz olduğunda çok güzel dinleyen ve size fikir üreten insanlardır. Bu da en önemli özelliklerinden bir tanesidir. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. Hayatta bütün güçlükleri yenmeye işarettir. İçinde ise hayatta öne çıkan o merdivenli yolları ağır ve emin adımlarla geçer bu insanlar. Yine bu kişiler kardeşlerim, bu isimler, bu karakterler böyle işkolik insanlar. Çalışmayı çok severler. İşlerine aşık insanlardır yani.
Para kazanmayı, çalışmayı ve başarmayı sevdikleri için haliyle para kazanmak da zaten kaçınılmaz olur. Çalıştın, başardın, emeğin karşılığını alırsın zaten, değil mi? Para kazanmak bu insanlar için önceliktir. Sakin ve durağan bir kişiliği ifade eder bu insanlar değerli kardeşlerim. Sürekli böyle bir arayış içindedirler. Sakin yapınızdan sizi kurtaracak birinin arayışı içindedirler. Hayatta karşılaşabilecekleri bütün güçlüklerin üstesinden gelebilecek güçtedirler sevgili kardeşlerim. Başarıya ağır ağır ama emin adımlarla ilerlerler. Başarıya ulaşmak için biraz bu insanların tabii yeteneklerini de kullanmaları lazımdır. Ondan sonra inişli çıkışlı yolları tedbirlere uyarak çıkarlarsa başarmamaları için hiçbir engel yoktur.